Hepinize tekrardan merhaba canım yavrularım. Bugün sizinle birlikte hafta sonu verdiğim ödevlerimizden matematik testimizi cevaplandıracağız. Türkçeyi bir önceki videoda cevaplandırmıştım. Umarım herkes izlemiştir. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi simetrik bir kelimedir? Simetrik kelimelerimiz soldan da okuduğumuzda sağdan da okuduğumuzda aynı kelimeyi elde ediyorsak simetrik kelimedir. Bunlar örneğin Ece kelimesi soldan da okuduğumda Ece, sağdan da okuduğumda Ece'dir. Ege kelimesi, Efe, kırık, yani soldan da okuduğumda kırık oluyor, sağdan da okuduğumda kırık oluyor. Kek, iyi, kepek gibi kelimeler örnek verebiliriz. Sadece bunlar değil, bunlar örnek olarak yazdım. Şimdi bizim seçeneklerimize geçtiğimizde kızak kelimesi soldan okuduğumda kızak ama sağdan okuduğumda kazıktır. Olmaz. <clears throat> B'ye geçtiğimde yıkık kelimesi soldan yıkıktır ama sağdan kıkıy yine olmuyor. D'ye geçtiğimde baba sağdan okuduğumda ab ab olmuyor ama C'ye geçtiğimde soldan okuduğumda da kayak, sağdan okuduğumda da kayak. Yani her iki taraftan da okuduğumda aynı kelimeyi elde etmem gerekiyor. İkinci soruya geçtim. Açılarla ilgili bir sorum. Bir doğru açının yarısı demiş. Doğru açım 180 derecelik açıydı. Yarısını bulmak için 2'ye böldüm. O da 90 derece etti. Sonra da çeyreğini sormuş. Yine 180 dereceyi çeyreğini bulmak için bu sefer 4'e böldüm. O da 45 derece etti. İkisinin toplamını sormuş. 90 ile 45'i topladım. 135 derece. O da B seçeneği. Üçüncü soruma geçtiğimizde yine açılarla ilgili sorum var. Bir şekil çizmiş buraya. Kaç tane dik açı olduğunu sormuş. Dik açılarımız şu 90 derecelik açılardı. Ben işaretledim. Sırayla sayarsam şurada var 1, 2, 3, 4, şurada var 5, 6 ve 7 tane dik açımız vardır. Burada 90 derecelik açımız vardır. O da A seçeneği. Dikkat edelim. Dördüncü soruda biraz kafanız karışmış olabilir. O yüzden beni çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Biraz böyle denklem sorusu gibi ama dikkatli dinleyelim. Şimdi burada 3 tane açımız var. A, B, C açımız ve bu üçünün toplamının 180 derece olduğunu bilmem gerekiyor. Çünkü burada doğru açı var. Önce o konuda anlaşalım. Şimdi yukarıdaki açıda A, B'den 10 derece fazla demiş. O zaman ben buradaki A yerine B artı 10 diyebiliyorum. Yani artık A harfini kullanmayıp B artı 10 diyebiliyorum buna. B ise C'den 10 derece fazladır demiş. O zaman da buradaki B'nin yerine C artı 10 diyebiliyorum. Aynı harflerle anlatmamız gerekirse. Şimdi burada şuna dikkat ediyorum.
Ben B'ye artık C artı 10 dediysem buradaki B'ye de C artı 10 diyebilirim. Bir tane de 10 burada vardı. Artık ben A harfine C artı 20 diyebilirim. Şimdi burada üçünün toplamı 180 olduğu için burada bir tane C var. Bir tane C artı 10 var. Bir tane de C artı 20 var. Üçünün toplamı 180. Şurada harfler bir tarafta, sayıların bir tarafta olması gerekiyor. 10 ile 20'yi topladım. 30. Bu fazlalığı atarsam şu üçü birbirine eşit olmuş olacak. Yani attığım zaman 150 derece oluyor. Üçü birbirine eşit olduğu için artık 150'yi 3'e bölüyorum. O da 50 derece olmuş oluyor. Diğer türlü de düşünürsek A B'den 10 derece fazlaydı. Attım o 10 dereceyi. B de C'den 10 derece fazlaysa 10 orada, 10 da orada, 20 derece bir fazlalık var. Onu da attığımda yine 150'ye ulaşmış olmam gerekiyor. Biraz kafa karıştırıcı bir soru ama umarım anlayabilmişsinizdir. Beşinci soruya geçiyorum. Yandaki saatte akrep ile yelkovanın arasındaki açının çeşidini sormuş. Buradaki açım gayet kolay. Diğer sorum gibi değil. Burada geniş açım var çünkü kollarını açmış. Kollarını açıyorsa geniş açı olması gerekiyor. D seçeneğimiz. Altıncı sorumuza geçtiğimiz zaman ise uzunluk ölçülerimizle ilgili bir sorumuz. O yüzden buraya şimdi tekrar bunu çizdim ben. Hatırlayalım, merdivenimiz var. Kilometre, şu iki komşumuzu bilmiyoruz. Metre, şunu bilmiyoruz. Şimdi şu an için bilmiyoruz. Yoksa orada oturanlar var. Santimetre ve milimetre şeklindeydi. Aşağı inmek çok kolaydı. Her merdivende, her basamakta yanıma bir tane sıfır ekliyordum. Yani 10'la çarpıyordum. Ama yukarıya çıkmak beni çok yorduğu için her merdivende, her basamakta bir tane sıfırımı bırakıyordum. Yani 10'a bölüyordum. Şimdi burada eşitlemeler vermiş. Bu eşitlemeler doğruysa ona kutu yapıyorum. Yani kare çiziyorum. Yanlışsa da tabii doğruysa üçgen çiziyorum. Biraz önce yanlış söyledim. Doğruysa üçgen çiziyorum. Yanlışsa kutucuk çizmem gerekiyor. Şimdi ilkine bakıyorum. 3 metre eşittir 3000 kilometre demiş. Hayır, 3000 metrenin 3 kilometre olması gerekiyor. O yüzden bunu yanlış yapmış. Çünkü buradan sıfır atmam gerekiyor. Yani öyle bir şeyimiz yok. O yanlış. Diğerine geçtiğimizde 200 santimetre 20 metre demiş. Evet, bakıyorum santimetreden metreye 1 2 merdiven çıkması gerekiyor. Çıkarken de 2 merdiven için 2 sıfır bıraktığım için 20 metre doğru. 40 milimetre 4 santimetre demiş. Evet, milimetreden santimetreye bir merdiven çıkıyorum. O yüzden bir tane sıfırımı bırakıyorum. O da 4 santimetre doğrudur oluyor. Yani kare, üçgen, üçgen şeklinde olması gerekiyor. 7. soruya geçtiğimizde Burada bir eşitlik vermiş. 1 metre artı 5 santimetre artı 3 milimetre eşittir kaç milimetre dediğinde hepsini milimetreye çevirmem gerekiyor. Çünkü eşittirin sağ tarafında milimetre var. Şimdi metreyi milimetreye çevirmek için yine şu yukarıdakini göstereyim. Metreden milimetreye kadar 1, 2, 3 merdiven indiğim için 3 tane sıfır eklemem lazım ya da 1000 ile çarpmam lazım. O yüzden 1 metre 1000 milimetredir. 5 santimetre demiş. Yine buradan santimetreden milimetreye bir tane iniyorum. İnmek kolay. Her seferinde bir sıfır ekliyorum dedim. Bir tane indiğim için 5'in yanına bir sıfır ekliyorum ya da 10 ile çarpıyorum. 50 milimetre doğru. Milimetre zaten milimetredir. Onu çevirmeme gerek yok. 1000 artı 50 artı 3'ü de şurada topladığımda 1053 eder. O da A seçeneği olmuş olur. 8. soruya geçtiğimde 5 kilometre artı 30 metre yolun 280 metresini gittiğine göre demiş. Yine bunları birbirine çevirmem lazım. Metreye çevirmem lazım. 5 kilometre 30 metreyi çevirmek için yine burada yukarıda bu merdiveni mutlaka çizmemiz lazım. Kilometreden metreye 1, 2, 3 merdiven indiğim için 3 sıfır ekleyeceğim. Yani 5 kilometre 5000 metre edecek. 30 da kendimde var. 5030 metre edecek. Kullanılanı da çıkardığım için şurada çıkarmaya dikkat ediyorum. 0'dan 0 çıkıyor. 3'ten çıkmıyor. Komşumda yok. O zaman o komşusundan alıyor kendine. Sonra ben ondan gidip alıyorum. Yani burası 10 iken 9 oluyor. Sonra bana verdiği için ben 13 oluyorum. O da 4750 metre olmuş oluyor. 9. soruya geçtiğimde bir terzi 3 metre 60 santimetre uzunluğundaki bir kumaştan 35 santimetrelik 3 parça kestiğine göre önce yine bunların aynı dili konuşması lazım. Çünkü burada santimetre diyor, santimetre ile soruyor. Burada bir metremiz var. 3 metreye yine buradan bakalım santimetreye 1, 2 merdiven indiği için 3 metre 300 santimetredir. 60 da kendinde var, 360 santimetre. 35 santimetrelik 3 parça dediği için 3 tane 35 105 santimetresini kesmişsin, kullanmışsın. Buraya çıkarmasını yaptım. 360'dan da 105'i çıkardığım zaman 255 santimetre kalır D seçeneği. 10. sorumuzda özellikle şöyle şekillerle göstermeye çalıştım size. Şimdi Şeyma adım atıyormuş. Her adımı 30 santimetreymiş. Her seferinde şimdi 3 adım ileri, bir adım geriye. Şeyma 9 adım attığında diyor. Şimdi 3 adım ileriye, bir adım geriye geldiğine göre 3 adımda 2 adım atarsın. Yine 3, 3, 6, 9 adım var burada.
3 taneden bir tane geriye gidiyorum. 3 adımdan bir geriye gidiyorum. 3 adımdan bir geriye gidiyorum. Yani şu 3 adımı gitmemiş oluyorum. 2, 4, 6 adım gitmiş oluyorum. Buraya özellikle şekilde çizdim. Bir adımı da 30 santimetre ise 6 adım gittiği için 30 çarpı 6'dan 180 santimetre eder. Şimdi bu sorularımız da bitti. Diğer videoda fen ve sosyal ödevimizi cevaplandıracağım. Anlamadığın, takıldığın sorularda tekrar tekrar izlemeni tavsiye ediyorum.